Mesela çıkıp hangi akıllının, hangi akıllının başına İstanbul'da Çamlıca'nın tepesine altmış bin kişilik bir cami yapmak gelir?
Hangi akıllının başına İstanbul'da Çamlıca'nın tepesine altmış bin kişilik cami yapma gelir ya? altmış bin kişilik cami. Bir kere doldursunlar, ellerini öperim. Bir kere.
Bir kere doldursunlar ellerini öperim gibi bir hezeyanı dile getirebilir. Ben öptürmem. Çünkü temiz elimi kirletmem. Şu hale bak. Bu ne tarih bilmezliktir. Sen Sultanahmet Camii'ni o zamanın nüfusuna göre, Selimiye'yi o zamanın nüfusuna göre, Süleymaniye Camii'ni o zamanın nüfusuna göre, Yavuz Selim Camii'ni o zamanın nüfusuna göre, Fatih Camii'ni o zamanın nüfusuna göre acaba nasıl değerlendireceksin? O zaman bunları yapmışlar. Ve şu anda İstanbul'un on beş milyonu aşkın nüfusu var ve Anadolu yakasında bizim bir tane Salatin Camii'miz yoktu. İşte önce Mimar Sinan Camii'ni yaptık. Ardından Büyük Çamlıca Camii'ni yaptık. Ey zavallı ya. Bunlar mühürdür, mühür. O boğaza girip o boğazdan çıktığın zaman işte Büyük Çamlıca Camii'ni göreceksin. Ben inanıyorum ki bunlara oy verenler de herhalde bu sözlerden sonra hesaba çekeceklerdir. Iğdır, Ardahan, Şırnak gibi yerlere biz üniversiteyi götürüyoruz ve bu üniversitenin oralara gitmesi nedir? Ya ilim merkezlerinin o gençlerimizin ayağına gitmesidir. Ya bizim ecdadımız ta buralara medreseler kurmadı mı? Ta Selçuklu'dan tut Osmanlı'da ta buralara medreseler kurmadı mı? Onlara kimse ya ne işiniz var burada gelip medrese kurdunuz dedi mi? Hayır. Bu nasıl bir tarih bilmezliktir? Memleketi olan Sivas'ta medreseler var mı? Var. Kimse der mi acaba ya Sivas'ta ne işi var medresenin? Ama öyle bir tarih bilmezlik var ki Şu anda rahmetli Erbakan hocamız kalksa mesela bunun hızlı trenin Sivas'a yapacağı tek kolaylık göçü hızlandırmaktır ifadesinde herhalde bunu karşılıksız bırakmazdı. Ya bunları söyleyecek kadar maalesef siyasetten de nasibini almamış. Maalesef kalkıp kalkıp teknolojiden, ileri teknolojiden benim oradaki vatandaşlarımı mahrum etmenin ne yazık ki hesabı içine girmiş. Hazreti Mevlana'nın şu ifadeleri tam anlatıyor. Cahil insan gülün güzelliğini görmez. Gider dikenine takılır. Malum partinin başındaki zat çıkıyor, bu hizmetleri kötülemek için olmadık sözler söyleyebiliyor. Mesela çıkıp Ardahan'da, Iğdır'da, Şırnak'ta üniversite kurmanın hangi mantığı var? Hocası var, talebesi yok diyor. Adama sormazlar mı? Tabelası var, binası yok. İşte tam da bu kafayı tarif eden veciz bir söz. AK Parti, Türkiye'yi daha önce hiç olmayan hızlı trenle tanıştırmış bir partidir. Bugüne kadar bin iki yüz on üç kilometre hızlı tren hattını hizmete açtık. Ankara, İstanbul, Sakarya, Kocaeli, Bilecik, Eskişehir, Konya hatları şu anda bilfiil çalışıyor. Bu hatlarda yüzde doksan doluluk oranıyla hizmet veriyoruz. Dikkat edin, yüzde doksan. Bunun yanında bin altı yüz kırk kilometre uzunluğunda yüksek hızlı ve hızlı tren hattının inşası da sürüyor. Bunlardan biri de Ankara, Kırıkkale, Yozgat, Sivas güzergahıdır. İnşallah önümüzdeki yıl burada da yolcu taşımacılığına başlıyoruz. Üniversiteler ülkemize yaptığımız en önemli hizmetlerden bir diğeridir. Türkiye her yıl milyonlarca öğrencinin üniversite sınavına girdiği ama pek azının bu imkana erişebildiği bir ülke durumundaydı. Biz seksen bir ilimizin tamamında üniversite açarak evlatlarımızı yüksek öğrenim için evlerinden binlerce kilometre öteye gitmekten kurtardık. Ardahan Üniversitemiz beş binin üzerinde öğrencisi ve üç yüz on yedi öğretim elemanıyla kendi evlatlarımıza ve on bir farklı ülkeden gelen misafirlerimize hizmet veriyor. Bay Temel, öğretim üyesi yok diyorsun. Öğrencisi yok diyorsun. Buyur, rakamları veriyorum sana. Iğdır Üniversitemiz altı bin beş yüze yakın öğrencisi ve iki yüz yetmiş sekiz öğretim elemanıyla faaliyetlerini sürdürüyor. Seçimde kullanmadım bunları, bulaşmak istemedim.
Şırnak Üniversitemiz zor bir coğrafyada üç bine yakın öğrencisi ve iki yüz seksen iki öğretim elemanıyla faaliyet gösteriyor. Halen devam eden yatırımlar ve projelerle bu üniversitemiz inşallah yakında öğrenci sayısını ikiye, üçe katlamaya hazırlanıyor. Biz ülke genelinde üniversite sayısını yetmiş altıdan yüz otuz ilaveyle iki yüz altıya, akademik personel sayısını yetmiş binden doksan altı bin ilaveyle yüz altmış altı bine çıkartmış olmamızla iftihar ediyoruz. Bugün üniversitelerimizde açık öğretim programlarıyla birlikte sekiz milyon kendi öğrencimiz, yüz kırk sekiz binde yabancı öğrenci eğitim öğretim görüyorsa bu ancak takdir edilecek bir tablo olabilir. Hele hele İstanbul'a taktığımız son gerdanlık olarak gördüğüm Büyük Çamlıca Camii'ni küçümsemek, gereksiz görmek hangi akılla izah edilebilir bilmiyorum. Milletimizin bu hezeyan sahiplerine hak ettikleri dersi vereceğine inanıyorum. Değerli kardeşlerim, ülkemizi özellikle uluslararası alanda sıkıştırmak için kullanılan araçlardan biri de malum Ermeni meselesidir. Ve bu konuyla alakalı olarak Türkiye'nin diğer pek çok devletin ve toplumun aksine utanacak bir geçmişi yoktur. Özellikle bin yıllık yurdumuz Anadolu'da hep ahlakımızla, vicdanımızla, irfanımızla, imanımızla ve gücünü bunlardan alan yüreğimizle, bileğimizle var olduk, büyüdük, mücadele ettik. Bir asır önce bu topraklarda yaşananların bir mağduru varsa o da bizim milletimizdir.